Yaza fit bir vücutta girmeyi kim istemez ki? Kötü yağlarımdan kurtulayım, kestirmeden yağlarım gitsin mi istiyorsun? O zaman bak bu yöntem çok güzelmiş diyerek başlıyoruz. Hadi gelin.
Rabia Özaslan Kliniğe geldiğinizde öncelikle bir vücut analizi yapılır. Daha sonra vücut analizinizi birlikte yorumlarız ve ihtiyaç duyduğunuz beslenme şeklini birlikte belirleriz. Tabii ki kişisel bilgileriniz ve anamneziniz mutlaka alınır. Bunların ışığında anne çocuk beslenmesi, hastalıklarda diyet, sporcu beslenmesi, çocuk hastalıkları üzerine beslenme ve onkoloji beslenmesi alanlarında hizmet veriyoruz. Tabii ki bunların haricinde eğer bölgesel zayıflama sorunları da yaşıyorsanız, tek bir bölgeden kilo vermek istiyorsanız çeşitli cihazlarımız da mevcut. Bir cihazımızda ameliyatsız liposuction yapabiliyoruz. Bir diğer cihazımızla ise bölgesel sarkmalarınızdan, o kilo verdikten sonraki doku gevşemelerinden sizi kurtarıyoruz. Bir farklı cihazımız ise hem selülitlerinizden hem de lip ödeminizden sizi arındırıyor. Bölgesel zayıflama cihazlarıyla birlikte vücudunuza şekil vermek isteyebilirsiniz ya da sadece beslenme desteği almak isteyebilirsiniz. Seçim sizin ama kestirmeden zayıflamak mümkün.